Her gün aynı saatte dikilir önüme duvar. Sıvaları dökülmüş bir duvar. Pervasızca dayarım sırtımdaki kamburu. Gökle yer arasına. Bu yüz benim değil, bu gök, bu sessiz şehir, saf, pirupak ruhları çağırıp sıra sıra nöbet tutuyor. Kalk Mehmet'im, sustur toprağı, uyutmuyor sancısı.
Akşam olur, hasret büyür, dağ olur. Bu dağlarda kurşun atsan çığ olur. Sen oğlunu geri dönmez say annem. Ben ölünce belki vatan sağ olur.
Göğsümde bir anne durağı. Deliliğime vurup vurup mermiler sıkıyor rüzgar. Osman, iyi misin? Rüyalarım cephe cephe su taşımakta. Geç kalma korkusu çoktan telaşa kapılmış. Dağ yüksekliğinde bir babanın omuzları. Ağır ağır geçmek bilmiyor. Saatler uzun, vesveseli, dualar kısa, teskin etmiyor. Koşuyorum, koşuyoruz, koşuyorlar.
Bir yangın ki kardeş kardeş vurulur. Belki kalbim bir bayrağa kan olur. Gülümse annem.
Bir görünüp bir kayboluyor nefesler. Hasan'ım, resmini çekemiyorum. Ağaçlar uzun, göğe değecek minare. Ses ver, iyi misin? Kapılar, kapılar, kapılar kilit çıngırtısının sert rüzgarıyla zarını patlatacak dünyanın. Sağır bir çocuğun feryadına karışıyor huysuz nehirler. Dalıp dalıp duruyorum. Allah hayretsin.
Sabah ışığının masum kabarcıklarına, hışırtısına karışıp başakların her an değişebilir sesin. Sesin savaş meydanındaki mermiler kadar keskin, kalabalıklar kadar gür. Ali, orada mısın? Güneş gölgeleri kovalıyor durmadan. Durmadan çoğalıyor sinsi bulutlar penceremde. Penceremde bir kadının hudutsuz kızıl çehresi. Sahil kumları kadar serin. Müyesser bir ordu kadar güçlü. Baktıkça uzaklaşıyorum pencereden. Ömer, seni göremiyorum. İyi misin?
Bir tabuta koyulur, üzülme annem. Bir yangın ki ciğer ciğer kavrulur. Bir yangın ki kardeş kardeş vurulur.